Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle beraber Gartic io oynuyoruz. Şimdi Yaşar ve Umut var. Hoş geldiniz beyler. Şunu alarak bir başlayalım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi ilk olarak ben çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamam mı?
Daha yazmadan sopa diyor ya.
Sonra şuralara şöyle bir detaylandırma yapayım. Beyler tamam mı?
Buldum kanka ben.
Helal. Aslında çok kolay bir şey. Umut sen de bulabilirsin.
Su dolu kova kanka. İçindeki su değil mi?
Yok kanka küçük biraz. Sen çok büyük düşünüyorsun.
Bardak.
Aynen bardaktı. ikide iki olarak başladım.
<laughs> Su dolu bardak yazacaktım.
<laughs> Su dolu bardak. Şimdi sıra Yaşar'da.
<laughs> Yeter.
Yok Umut'taymış.
Yok.
Umut'un adı arkadaşlar Nasrettin Hoca.
Ben de.
Ne alaka kattı kimse bilmiyor.
<laughs> Şimdi. Tamam beyler. P U B G oynayanlar ne alaka?
Ne bileyim G G'sin kanka.
Tıklamadığın için sırasını sıranı kaybettin.
Oo hocam.
Bu arada arkadaşlar yüz puana ulaşan kazanıyor.
Saçmalığa bak ya.
Birinci oluyor. Sıra Yaşar'da bakalım ne çiziyor.
Hakkım yenildi.
Sopa.
Yok lan adam mı? <laughs> Diyor, yapamadım dur.
Çıbık. <laughs> Çıbık ne alaka Umut?
Allah bilir vallahi. Aha dur dur dur. Şey.
Dur dur. Rastgele bir şeyler yazıyoruz ama.
Aha hayvan var orada bak. Vuracak yanında bir şeyini.
O zaman
Tamam işte pompalı.
Yarasa çiziyorum ben.
şudur.
M üç o zaman M üç.
<laughs>
Kanka yarasayı mı vuracak?
Oğlum avcı değil mi bu?
Ya hayvan işte. Ta, aynen avcı yerindeki silahın adı ne?
Ne pompalıdır galiba.
He, o zaman şu şu. Aynen bildim.
Aynen sen.
Tabii oğlum.
Heh tamam.
Biz eski köylülerdeniz ha.
Eski kafadan. <laughs> Eski köylerde.
Tabii oğlum.
Oğlum ya bana niye az puan veriyor?
Aha çiziyorum beyler. Şimdi Yaşar'ın çizmek istediği galiba şöyle bir baştı. Şöyle normal tel alemi çiz, çizelim tamam mı? Sonra şuradan şöyle boyundan geçirerek tamam mı?
Abi sen o boyun.
Oğlum <laughs> ya anlatmak istediğim nasıl biliyor musun? Size ekipmanlarını çizeyim şöyle tamam mı?
Dur dur onu biliyorum ya. Böyle geceleri uyandırmak için geliyorlar.
Bir tane
Neydi onun ismi?
kalın böyle, bir tane de ince olur. Şöyle. Kanka yok aletin ismi ismi.
Oğlum Ramazan'da Ramaz
Yapamadım lan.
Aletin ismi sadece.
He.
Ne ki onun ismi? Davul muydu? Davuldu galiba.
Vallahi.
Bakalım.
Davul çok yakın diyor. Nasıl yazılıyor?
Oha. Davul diye yazılıyor. D A V U L.
Davul.
Davul bildi.
<laughs> Davulu nasıl yazamıyorsun Umut?
<laughs> Davul.
Oğlum harbiden çok...
Davul nasıl yazılıyor diyor.
Nasıl yazılıyor beyler?
<laughs>
Baş, pu- puanım boşa gidecek. Söyleyin de
Lan
Al al.
yazayım.
davul işte davul.
Allah'ım kimlerle oynuyoruz?
Davul. Ya.
Davul ya.
Harbi ha.
Davul yazıyor. Öyle desene.
<laughs> Allah'ım.
Bu da olmuyor.
Umut bir de oğlum içinden düşün. Söyleme dışarıya ki oyunun şeyi bozulmasın.
He, tamam bak beyler çiziyorum şimdi.
Hadi.
Şimdi şu kafa veya demiyorum.
Tamam dediğim. Aynen söylemeden çiz. Ne lan bu?
Adamın aya adamların ayak ayağı yok. Ayaksız bir adam, sıkıntı da yok.
Bu ne lan?
Buldum.
Hmm.
Dur efsane salladım.
Yürüyor.
Bilmiş. Bu ne lan?
Arkadaşlar bu arada siz de biz çizerken bulmaya çalışın. Siz de kendi aranızda oynayabilirsiniz böyle. Oyun adı zaten.
Tamam ya, tamam. Ne güzel çizdim bence.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım lan.
Bu ne oğlum?
Umut
Oğlum
Ben de
yukarıda yukarıda ipucu var.
ben bunu nasıl çizdim?
Ona tıklayabilirsin. Ke- kelime falan veriyor. Beş harfli. Ne oğlum bu?
A ile başlıyor.
Daha da bir şey demeyiz hocam, yeter.
Araba değil mi lan? Ne lan bu?
Ben de ettim.
Oğlum ben cidden bir şey anlamadım.
Ben de.
Umut sende mi sorun var? Sence bizde mi?
Bence kanka e, ben çizemiyorum ondan.
Neydi peki bu?
Kanka atletti.
Atlet mi?
Atlet.
Atletti K B.
Oğlum böyle de çizmezsin lan.
Oğlum ne lan bu?
Atletti oğlum, çizemedim daha ne yapayım.
Oha oha alakası bile yok. <clears throat> Şimdi sıra Yaşar'da, bakalım Yaşar'ın çizdiğini anlayabilecek miyiz? Nokta. Bakıyoruz.
Oğlum çizemedim ki.
Bekle dur.
Roman harfleri.
Ne harfleri? Roman harfleri mi?
Hı hı.
Aa buldum.
Fırlatıyorum.
Anlayın yani bir zahmet. Bir zahmet.
Oo çok güzel çizdin ha Yaşar.
Zahmet olmazsa.
<laughs> Cidden çok güzel
Harbi adamın
Aha.
çizdin.
hakkını yemeyek. Güzel çizdi.
Aynen güzeldi bayağı.
Eyvallah.
Aa şimdi bende.
Bunu nasıl çizsem ki? Şöyle çizerim bence.
Benim Discord çıldırdı.
Ama diğerini seçseydim var ya boncuğu. Hiç anlayamazdınız onu.
Bence bunu çizebileceğime inandım.
Yuvarlak bir şey çizerdim.
Dur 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 ben buldum buldum buldum.
Alakası yok oğlum, bulamam.
Fırlattım o zaman. <clears throat> Kafanıza gelmemiştir inşallah.
<laughs> Oğlum çok kötü çiziyorum ama.
<laughs>
Hadi hayırlısı.
İpucu falan ver abi.
Yok kanka, acayip kötü çizdim. İpucu vereyim. Yani yok. Ya peki şöyle. Dur. Çizemedim.
Aa, çok yakınım.
Peki şöyle çizsem belki buradan anlarsınız.
Harbi çok yakınım.
Şundan ikincisinden daha iyi anlayabilirsiniz. Yani.
Çok yakın diyor. Küpe, küpelik nasıl bir şey, ne diyeceğiz ona?
Küpe alakası yok. Küpeyle alakası yok oğlum, bu küpe mi?
Kü Oğlum küpe yazıyorum çok yakın diyor.
Ben küpe yazıyorum çok yakınım.
Çok yakın diyor.
Allah o değil ama değiştirin yani kafanızı, o tarafa doğru ça- çalıştırmayın. Öyle bir şey değil.
Kurdale. Kurdale. Oha fırlatıyorum abi.
Oğlum ben buraya ne çizdim?
Ne çizdin oğlum? Çanta çizdin galiba.
Şuraya aldım. Bak şöyle içine aldığımda ne çizdim?
Kulak mı çizdin? Kulak.
Yok lan, kupaydı kanka. Kupa bardak çizmeye çalıştım da.
Kupa yaz. Son anda yazdım.
Kanka söyledim yazdı ki Umut.
Lan Umut
<laughs>
Haksızlık değil mi?
öyle bir şey yapma.
Oğlum. Oğlum demediniz ki deyince yazdın. Keşke bittikten sonra deseydin.
Oğlum yazdınız ya.
Oğlum saniye bittiği için söyledim.
K B beyler.
Neyse bir şey olmaz.
Bilmiyordum ama bak. Bilmiyordum. Tamam bak. Bunu elimden geldiğince güzel çizeceğim. Kırmızıyla çizeceğim bunu.
Hadi inşallah.
Ee, bak. Bu çizdiğim masa değil ha, tamam mı? Çizdiğim airdrop gibi düşünün bunu, tamam mı?
Sen konuşmayacaksın ama Umut, konuşmadan çiz.
Kanka benim çizdiğim hiç anlayamıyorsunuz ya. O yüzden biraz... Tamam işte sonra bunu da öyle bir şey yapayım.
Bu ne Umut?
Şöyle bir şey çizmeye çalışıyorum. Düğüm atmışlar gibisinden. Biri doğru bildi.
Bu
Oğlum abi bak bil. Bir şey çizdim oraya.
şöyle mi? Hediye mi? Aynen.
He he doğru. Oğlum böyle düğüm attım ya oraya.
Tamamdır. Aynen, ben de ondan biraz anladım. Sıra Yaşar'da.
Yine kötü çizdim.
altmış dört puanla şu an ben birinciyim. elli yedi ile Umut ikinci, elli altı ile de Yaşar üçüncü durumda şu an. Bakalım kim kazanacak?
Umut da haksızlık oldu ama.
yüz puanda bitiyor. Umut, evet arkadaşlar, Umut'un kanalına gidip yıldırım ışıklarına gidip dislike atmayı unutmayın.
Ama yalnız arkadaşlar ben bilmiyordum öyle bir şey.
<laughs> Bu arada kuzenlerimin kanalını da açıklamada bulabilirsiniz.
<laughs>
Onlara da gidebilirsiniz. Onlara da değişik videolar çekiyoruz.
Yaşar ne çiziyor?
E oğlum bunu çizmek zor ya.
Direkt ipucu ver bence. O zaman.
Aynen, ipucu olabilir. Şu mu lan acaba?
Şu mu lan?
Aynen, bildim. Güzel çizdin ha Yaşar.
Rozet.
Kanka biraz anlaşılmadı ama
Rozet değil mi oğlum, ne bu?
<laughs> Ne alaka lan klozet? Ben anladım. Bence gayet iyiydi.
böyle yavaş yavaş düşüyor zaten.
Umut da ne olduğunu anlayınca
Al o renginde çiz.
zaten ne olduğunu eğer bulamazsa Umut ne olduğunu duyunca nasıl bilemedim falan diyecek bence kesin. Çünkü bayağı benziyor. Şu son şeyleri <laughs> yapmasaydım bayağı iyiydi.
Bu daha iyi ya onun renginde.
Neydi bu?
Kanka kum saatiydi. Yazma da kum saati.
He. Oğlum böyle do- böyle e, böyle nokta nokta aşağı indirse belki bir şey olabilirdi.
Bence güzel çizmişti. Yani.
Neyse.
Oha.
Kum nokta nokta mı düşüyor?
Tamam beyler.
Yani benzetme amacında.
Şimdi hemen kafanız, ben LoL kahramanından çizmeye çalışacağım. Bakalım bulabilecek misiniz? Şöyle çizeyim. Yani çok benzemedi ama belki anlarsınız.
Aha şey şey em, Kata'nın kostümü var ya abi.
Oha!
C T R'de iki yap.
Hançer.
Aynen.
Aynen.
Katarina'dan çizmeye çalıştım zaten. İkisi de bildi arkadaşlar. Güzel oldu.
Bak hani C T R'de iki yaptığında ben konuşmuyorum beyler.
Katarina Bey'iz ya buradayız.
Anladım seni, anladım.
Şu-
Demek istediğimi anlayan vardır inşallah. C T R'de iki.
Aynen.
Yaşar'ın kostümü vardı ya, adı neydi? Ölüm Elçisi'nden aklıma geldi benim. Ee,
Bu, bu arada arkadaşlar LoL videosu da çekeceğiz. Haberiniz olsun. Diğer videolarda gelecek.
e, yok ya, bu olmadı, bu olmadı.
Şu an sıra Umut'ta.
Oğlum, çok kolaydı, ben bunu yok ya, ben şöyle çizeceğim beyler. Oradan esinlenip bulursunuz inşallah.
Hadi inşallah.
Yoksa ben normalini çizemem.
Bakıyoruz bu neye benziyor diye düşünüyorum.
Oğlum şöyle işte. Etrafınıza bakın evde. Bence bulursunuz.
Şu olabilir mi? Yo. Yatak değilmiş. Peki bu olabilir mi?
Masa değil lan.
Halı da değilmiş lan.
Bunlar böyle böyle gidiyor.
Oğlum bu ne lan?
Sonra
Bu mu?
Oğlum ben bir şey yazıyorum çok yakın diyor.
bak şöyle şöyle yanlarına da bir şeyler katıyoruz yani. Böyle yan yan katıyoruz.
Allah Allah.
Oğlum aslında benzettim ha aslında diyeyim ben.
Tablo. Oğlum ben anlayamadım.
Oğlum kitaplık değil mi?
Bak ha işte oradan esinlenin dedim işte.
Allah Allah.
Dolap.
Yok oğlum ya.
Neydi lan bu?
Oğlum kitaptı ya.
Lan oğlum Allah belanı ya.
Dolap çizsene oğlum.
Oğlum kitabı ben nasıl çizeyim denedim. Rezalet oldu.
Püh Umut sana. Kitabı nasıl çizemedin lan? Çizilirdi aslında.
Oğlum oğlum aslında şöyle ayrık yapsaydım belki oradan.
Yaşar geçti Umut'u. Nasrettin Hoca altmış yedide kaldı.
<laughs>
Bu mu? Araba direkt dedim lan ben.
Ben de. Benim arabam.
Allah Allah. Bu değil mi ya?
Ne benim arabam oğlum? Çocuk oynuyor var.
Oyuncak araba. E,
Aynen çok yakın diyor. Ben yazdım.
aynen. Heh tamam. Buldum ben. Yardım etmek var mı?
Allah Allah.
Yardım etmek
Yok yok
Bir
olsa derdim.
söyleme.
sürü değil. Bir sürü değişik var hatta. Sadece araba değil. Bebek var böyle. Bebek işte bu da.
Peki bu olsa. Ha?
Oyuncak.
Sadece oyuncak.
Hı, tamam aynen doğru. Oğlum yüzde bitmesin ya.
Tamamdır.
Çok erken bit. Yüz çok erken oldu.
Yani yapacak bir şey yok. Ayarlarken öyle ayarlamıştım. Aha.
He.
<laughs> Tam da Yaşar'ın üstüne geldi. Yaşar'ın çizdiğinin üzerine geldi. O zaman ben de aynı şekilde şöyle çiziyorum. Sonra şurada da aynı şekilde
Oyun bir dakika.
şöyle.
Oyuncak oyuncak araba diyorum çok yakın diyor. Başka nasıl yazılır?
Şu şu.
Oyuncak araba.
Şunu soruyorum Umut.
Araba.
<laughs> Araba.
He.
O araba yok ki orada kanka. Seni sorsam bile ne alaka?
Umut efsane salladın ha.
Bebek. Kanka bebek diyorum o da oyuncak bebek.
Oyuncak araba.
<laughs> Allah'a şükür.
Oley bildim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben birinci, Yaşar ikinci, Umut da üçüncü oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yapacak bir şey yok. Komik.
Bay bay.